Sabahları kalkmayı canın istemedikçe şunu hatırla. İnsanlık görevi için kalkıyorum. Eğer bunun için doğduysam, bunun için dünyaya gönderildiysem neden huysuzlanıyorum? Çarşaflara, örtülere sarılıp kendimi ısıtayım diye mi yaratıldım? Fakat bu daha keyifli. Öyleyse keyif çatmak için mi dünyaya geldin? Eyleme geçmek, çaba harcamak için değil mi yani? Bitkilerin, küçücük kuşların, karıncaların, örümceklerin, arıların üstlerine düşen her şeyi yaptıklarını, ellerinden geldiğince dünyanın düzenine katkıda bulunduklarını görmüyor musun? Ve sen, insanların görevlerini yerine getirmesini istemiyorsun, öyle mi? Kendi doğanın sana buyurduklarını yapmakta acele etmeyeceksin, öyle mi? Fakat dinlenmem gerek. Tabii ki benim de dinlenmem gerek. Yine de doğa yemek içmek gibi bunun da ölçülerini ve sınırlarını belirlemiştir. Oysa sen yararlı dinlenme ölçüsünü aşıyorsun. Fakat eyleme gelince gereğinden azını yapıyorsun. Hatta payına düşen ölçünün altında kalıyorsun. Aslında sen kendini sevmiyorsun. Sevseydin doğanı ve doğanın gereğini de severdin. Sabahları uyandığında hayatta olmanın, sevmenin, mutlu olmanın ve düşünmenin nasıl bir ayrıcalık olduğunu düşün. Ve uyandığın sürece iyi uyan, yaşadığın sürece iyi yaşa.